Uluslararası hisse senedi piyasaları Mart'ın son haftasına karışık bir seyirle başladı. Süveyş kanalında mahsur kalan dünyanın en büyük konteyner gemilerinden biri olan Ever Given bir hafta sonunda hareket ettirildi ve kanal açıldı. Cuma günü yaşanan yüklü ve büyük ölçekli blok satışlar piyasaları tedirgin etti. Amerikan endeksleri ise son 30 günlük ortalama hacimlerin %2 ila 22 altında hacimlerle günü eksi alanda kapattı. Aşılamaların Amerika'da 3 hafta içerisinde yetişkinlerin %90'ını kapsayacağı açıklamasına rağmen vaka sayılarında yaşanan artış piyasaları tedirgin etti. Amerikan 10 yıllık getiri seviyesinin tekrar %1.7 üzerine çıkması da piyasalara satış getirdi. Sadece Dow Jones artı alanda tutundu. Dow Jones %0.3 artıda kapanırken S&P 500 ve Nasdaq endeksleri günü sırasıyla %0.09 ve %0.60 oranlarında ekside sonlandırdı. S&P 500 endeksinde yer alan 11 sektörün 5'i günü primlerle tamamlamayı başarırken altyapı %1.07, zorunlu tüketim %1.03 ve tüketici hizmetleri %1.02 primlendi. Enerji %1.26, mali sektör %0.93 değer kaybetti. DAX endeksinde yer alan 10 sektörün 8'i günü kazanımlarla sonlandırırken, tüketici hizmetleri %1.75, altyapı %1.27 ve zorunlu tüketimde %1.23 primlendi. Gayrimenkul %0.99 ve mali sektörde %0.16 düşüş yaşadı. 30 hissenin 21'i değer kazandı. Ekonomik veri takvimi açısından sakin bir gün yaşandı. İngiltere'de Şubat ayı mortgage onayları verisi beklentisi 95 binin altında 87.7 bin olarak açıklandı. Amerika'da ise Dallas Fed imalat aktivite verisi 16.8 beklentisi ve 17.2 önceki veri rakamlarını aştı ve 28.9 olarak açıklandı. Amerika tarafında bu hafta takip edilecek önemli verilerse Mart ayı ADP istihdam raporu, aylık bazda ISM imalat verisi, inşaat harcamaları, tarım dışı istihdam ve işsizlik oranı olarak öne çıkmakta. Avrupa tarafında ise Almanya'nın duyuracağı Mart ayı enflasyon verisi ve işsizlikteki değişim önem kazanacak. Dolar endeksinde yukarı yönlü hareket bu hafta başında da devam etti. Amerikan hazine tahvil getirilerinde yükselişin tekrar başlaması doları desteklerken, ay ve çeyrek sonu öncesinde dolarda artan talep bir diğer destekleyici etken oldu. Dolar endeksi gün içinde 92.960'a yükselirken, çeyrek bazında da 2020'nin ilk çeyreğinden sonra en güçlü performansı gösterdi. Euro'da izlenen zayıf seyir sonrası 1.17.60'a çekilen parite, son 3 seansta bu seviyeden destek bulsa da yükselişlerde satış görmeyi sürdürüyor. Amerikan hazine tahvilleri daha çok uzun tarafta satışların yoğun olduğu bir seans geçirdi. 10 yıl vadeli gösterge kıymetin getirisi geçtiğimiz hafta kapanışına kadar daralma gösterirken, Cuma günü yaşanan satışların ardından yeni haftada satışların daha da hızlanmasıyla getiriler %1.72'ye genişledi. Uzun vade kıymette getiri gün içinde 10 baz puan artarken 2 ila 30 yıl getiri farkı 227 baz puana yükseldi.
Türk Hazine Euro tahvilleri gün genelinde hafif satıcılı işlem gördü. Türk lirasında yaşanan değer kaybına rağmen getiri eğrisi genelinde 4 ila 5 baz puanlık genişleme kaydedildi. Yabancıların yakın ve orta vadede iki yönde aktivitesi olurken uzun tarafta biraz daha alım talebi öne çıktı. 5 ve 10 yıl vadeli kıymetler sırasıyla %6.30 ve %7.20 bölgesinde kapanış yaparken 5 yıllık ülke risk primi de 475 baz puanla yükseldi. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.